Şimdi birazdan yeni çiftlerle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Bakalım bu mutlu günlerinde siz Düğün T V izleyicilerine neler iletecekler, neler söyleyecekler. Değerli izleyiciler, şu anda damat ile gelinle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Damat Şenol'la başlayacağım. Damat, öncelikle mutluluklar dilerim sizlere. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Buradan bizi izleyecek, sonradan izleyecek, tüm dünyada izleyecek ekranı başında akrabaların olacak. Türkiye'de akrabaların, muhakkak hani eş, dost, bir sürü akrabalarınız olacak. Buradan onlara bir mesaj iletmek ister misiniz bu mutlu gününüzde?
Ama çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim buraya gelenlere, gelmeyenlere de sağ olsun. Ama çok mutluyum böylece.
Evet, mikrofonu gelin hanıma uzatacağım. Seyhan'a. Seyhan, mutluluklar dilerim sizlere. Buradan bizi izleyen, izleyenlere buradan bir mesaj iletmek ister misin? Arkadaşlarına, bekar olan arkadaşlarına buradan bir mesaj iletmek ister misin?
Ee, ben Malatya Fethiye'deki bütün akrabalarıma çok çok selam söylüyorum. Onlar burada değil ama gönlümüzde. Hep sizi yanımızda tutacağız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize bu yeni çiftlere ömür boyu mutluluklar dileriz. Röportajlarımız ilerleyen dakikalarda devam edecek. Evet değerli Düğün T V izleyicileri, şu anda bir kardeşimiz yanımızda. Gelin hanımın dayısı Ali Bey'le bir röportaj gerçekleştireceğiz. Yeğeninin bu mutlu günde siz Düğün T V izleyicilere buradan bir mesaj iletmek isteyecek. Yeğenine öncelikle yeğenlerinden mesaj iletmek isteyecek. Evet Ali'ciğim, öncelikle Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Çok teşekkürler ederim.
Buradan yeğenine bir mesaj iletmek ister misin?
Ömür boyu mutluluklar diliyorum yeğenime. Ne diyeyim?
Buradan Türkiye'ye mesaj
Allah Allah ayır, ay- ayırtmasın.
Buradan Türkiye'ye mesaj var mı akrabalara?
Herkese ellerinden öpmüşüm tanıyanlara. Akrabalara selam selamlar.
Evet, bize Ali'ye, dayıya çok teşekkür ediyoruz. Bol eğlenceler. Değerli izleyiciler, şu anda damadın annesiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Efendim öncelikle Allah hayırlı uğurlu eylesin diyelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buradan yeni çiftlere, oğlunuza ve gelinize buradan bir mesaj iletmek ister misin veya Türkiye'de?
Çekerim çünkü çok mutluyum, çok sevinçliyim. Çok güzel. Her şey
Evet, damat ile geline bir mesaj var mı?
var. Ömür boyu mutluluklar dilerim.
Oldu, bize anneye teşekkür ediyoruz ve bol eğlenceler dilerim sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim ben.
Evet değerli izleyiciler, röportajlarımız devam ediyor. Anne ve teyzelerle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle mikrofonu anneye uzatacağım. Öncelikle hepinize Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Bu mutlu gününüzü Düğün T V izleyicilerine paylaşmak ister misiniz?
Yani Allah herkese nasip kısmet eylesin. Bugün kızımın en güzel, en mutlu günü. Tabii ki bizlerin de. Allah herkese mutlu ve Allah herkese nasip etsin. Çok güzel bir şey.
Oldu. Anneye teşekkür ediyoruz ve mikrofonu teyzeye uzatıyoruz. Sizleri tanıyalım.
Ben e, Sakine, e, gelin hanımın teyzesiyim. Ve e, ikisine de ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu kadar.
Evet. Öbür teyzeye geçiyoruz. Mikrofonu uzatıyoruz. Yeğeninizin bu mutlu günde mesaj iletmek ister misiniz yeğeninize ve damada?
Ya biraz hüzünlü, biraz mutlu. Allah bir yastıkta kocatsınlar, ne diyelim.
Oldu, teşekkür ediyoruz. Bir mesaj daha var. Mikrofonu kendisine uzatacağım. Buyurun.
Gelen bütün misafirlerimin herkese çok teşekkür ederim. Bol eğlenceler. Allah herkese nasip eylesin. Ve kız, bir yaşlıca kızımın o geniştemi mutlu mesut etsin.
Evet, biz de hepsine teşekkür ediyoruz ve bol eğlenceler diliyoruz sizlere. Değerli izleyiciler, bir röportaj daha gerçekleştireceğiz. Yanımda bir kardeşim var, Mehmet. Mehmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, buradan gelin akrabası olarak buradan yeni çiftlere mesaj iletmek ister misin ve Türkiye'deki akrabalarına buradan mesaj iletmek ister misin?
Öncelikle ben onlara hayatları boyunca mutluluklar diliyorum. Seyhan'a ve Şenol'a. Türkiye'deki bütün dostlarımıza, akrabalarımıza da selam gönderiyorum buradan. Gün video ile kalın, bizimle kalın diyorum.
Evet, Mehmet kardeşime teşekkür ediyorum ve bol eğlenceler diliyorum Mehmet.